Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bu nur cemalimle karşınızdayım. Bu seksi girl Aslı. Ne yapacağım ben bugün ya? ASMR videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım insanlar ağızlarına neler sığdıracaklar, nasıl şevkle yiyecekler, bunları izleyeceğiz. Herkes hazırsa videoya başlıyorum. Bak bak, ağza bak. Öküze bak, öküze. Kız nasıl geçiyor boğazından, o sıcaktır da o ya. Bak ayıya bak, hiçbir nefes de almıyor ha. E bitir yeter, bir kes bir yerde. Hala devam ediyor. Kız ben ölürüm. Bunun tek lokması beni doyurur ki, bitti benim işim mesela. Benim yediğim yemek bu kadar. Kız ne yedim be. O elindekini de bak hala tutuyor. Vay ayı vay. Vay doç kamyonu vay. Bak surata bak bak. Ne yedim be? Çocuk bildiğin ha bak sizin şuradan tutun bu kadar bir mesafelik aramızdaki mesafe kadar noodle yedi lan. İnanamıyorum. Ben o kadarlık şeyde doymuştum. Fil yumağı ardından bir de o sosisi de gömçürüyor. Kız bunların midesi triplex şeklinde mi? Nasıl hazmediyorlar o mide? Kız fesat olmuyor mu? Mide fesatı nasıl geçirmiyorlar? Ben hayret ediyorum ya. Bunları her izlediğimde hayret ediyorum. Alışamadım. Alışmayacağım. Alışamam. Ağza bak, ağza bak. Kız elim kadar ağzı var. Vallahi billahi baksana, tavuğu her tarafını yedi. Kız nasıl ağzın var senin öyle? Bayağı açtı. Ben o kadar açsam buralarım yırtılmıştı benim. Bak hala devam ediyor. Ay insanı acıktırıyor da ya, bak nasıl iştahlı. Çok rezil bir ses çıkıyor ama acıkmaya başlıyorum yani. Şu kadar bir ağız boyutu var. Bunun ağzı bu kadarsa gırtlağı nasıl hiç tahmin edemiyorum. Ya bunların gırtlak yapıları falan garip mi anlamadım ki ben. Ya öyle bir yiyorlar ki bak daha önce de dedim sanki gırtlağın içinde 5 kişi var hemen çekiyor. Çekin çekin hemen gelsin hemen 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 hemen. Böyle bir çalışan bir ekip var bunların gırtlaklarının içinde. Benim midem dile gelir. Vallahi dışarı çıkar başlarım senin şarap çanağına Aslı diye. Adam gibi yiyeceksen ye, yorma beni aşağıda diye çıldırır tekrardan yerine girer. Bunlarınki nasıl bir mide, nasıl bir gırtlak. Ay inanamıyorum, domuzun kafasını yiyor ya. Senin Allah cezanı vermesin. Hayvan orada nasıl ölmüş ya. Ölmüş bak, yeme be, bakıp bir de sürekli bakıp bakıp yiyor. Dişini mi? Görsel olarak çirkin şeylere çok karşı. Hayvanın suratına bakıp da burnundan bir kundik alamam ya. Yapamam, vicdanım sığmaz ya. Dişi de orada tutuyor, bir de dişinden de güç alıyor. Alıyor tutuyor, oradan tutuyor. Acımasız kafasını böyle kahretmesin bir göstereceğim diye bütün etrafta dalıyor domuza. Bak bak surata bak.
O ısırırken. Neyse bu en azından pişmiş yiyor herhalde. Hareket etmiyor hayvan. Çok şükür pişmiş yiyor. Ye ana. Ye artık, ne yapalım. Çiğ çiğ yiyenini gördük yani. Allah seni kahretmesin. Ağza bak. Onu sokar hepsini. Sokarsın mı? Nasıl soktu ya? Bak sokarsın diyorum ama nasıl sokuyorlar ya? İnanamıyorum. Kız bunu nasıl hazmediyorsun mesela? Yok içeriden bir güç çekiyor abi bunu. Çekiyor yani. Vallahi çekiyor. Bu arada farkındaysanız pişmiş ahtapotta çok fazla bir tepki vermedim. Neden? Hemen bilgilendirmek isterim. Yedim çünkü. Evet, böyle bir ilginç bir deneyim yaşadım arkadaşlar. Çok fazla bir şey almadım ama tadı öyle kötü bir şey değil arkadaşlar. Güzelmiş yani. Ne yalan <laughs> söyleyeyim. Şimdi ama çiğine çok karşıyım. Hala çok karşıyım. Yenmez yani. Bu konuda söylemek istediklerim bu kadar. Ama bak gırtlak konusundaki teorimde kesinlikle haklıyım. Normal değil, adam böyle şu elimin bilek falan boyutu kadar bir şey yemeği boyutunu alıyor böyle içeriye. Bu nasıl bir alım gücü? Görülmüş şey değil. Evet ablam. Oh Allah kahretmesin. Ne o ya? Ne olduğunu anlamadım. Çiğ sucuğa benziyor. İyi arada nefes alıyor bu. Ay çok çirkin o. Çok çirkin gözüküyor o yemek. Yok ana, çiğ yiyemem yani. Yiyemem. Bazen gün oluyor ki pişmiş yemek bile yiyemiyorum. Yemek yemiyorum yani. Bugüne kadar bu videolardan 99 tane izledin kızım, kendine gel. Kendine gel, kendine gel. Yok hala böyle görünce midemi tutuyorlar. Öyle oynuyorlar içinde. İstifra edeyim diye.
小星星。
Şaşişi. Evet canım. Oh. Kız bak ne güzel temiz temiz, ne var bunda? Camın sesi mesi geliyor. Oh yarasın koçum benim. Oh. Şaşişi. Onu da mı içeceğim? İç bir tane. İç yeter ki ahtapot yeme hadi. Hadi bakalım. O nasıl bir içiş lan? O ne ki onun içinde ya? Ha bardağın herhalde şeyi o. Yo ağzına geliyor bir şeyler onun. Ne yiyorsun sen be? Arada yine bir şey yiyor. Garip bir şey var orada. Ay resmen susattı beni şu an var ya. Kızda da ne şey varmış şuraya bak. Kız damacanayı ver içer bitirir bu bir anda. Yok anam bunların mide yapıları falan çok garip bence. Vallahi bitirdi. Yok kız ben normal suyu bile içemem. İçinde yok bak içinde bir şey varmış. Çiçek gibi duruyordu içindekiler ya. Çiçek mi yedi lan bu?
猜猜我喝 的是 什么？
Afiyet olsun bir tane. Elhamdülillah dedi.
Ha orası da daha var. Camı da yer bu. Ağza bak ağza. Duruşa bak. Afiyet olsun bir tane. Pembeyi niye içmedi? Bak şimdi aklım pembede kaldı. Pembe niye içilmedi? Ne içti be? Aşağıda işiyor mu o anda? Anlamadım ki yani. Nasıl tutuyor miydi onu?
老铁们，咱们今天制作一 道夜市上面的 特色美食，喜欢 的一定要给我一个双击，一个关注，炸！
Al işte. Bak hayvan canlı bak. Zulüm şov yapacak. Kızgın yağ mıydı bu?
哪 吒大蜈蚣，
Neydi bu? Bak öldürüyor hayvanı. Hayvan can çekişiyor.
让蜈蚣再炸一会儿。
Gülüyor bir de. Hayvanı göz göre gözümüzün önünde öldürüyorsun hayvanı ya.
老铁 们熟了，咱们先尝一尝，先把这个头给去了。
Kesin kızmış ya o. Baksana hayvan kas katı kesilmiş. Son çırpınışlarını yaptı. Neydi o kopardığın anam? Orayı da yeseydin. Ay yerde de var, tabakta da var.
这个蜈 蚣 壳特别好吃，稍微有一点点中。
Yemin ediyorum yazık hayvana. Kurban olurum, o son çırpınışlarını yapıyorlar ya. Ha orada böyle kalbim kırılıyor ya. Ağlamak istiyorum onun yerinde olsam. Düşünsene hayvanın psikolojisini. Görüyor böyle kızmış ya. Allah cezanı vermesin. Benim de canımı alacak bu pislik. Bir de gülüyor. Sen beni bir bırak bir sokayım seni ben. Ben o hayvanın yerinde olsam psikolojim bu şekilde olur. O anda bir de ölüyorlar. Öldükleri gibi bir ölüye de saygınız yok sizin. Hemen yiyorsunuz. Hiçbir şey diyemiyorum. Çok üzülüyorum bunlara. Evet.
낚시 먹방을 할 건데.
Al işte bak. Canlı canlı yiyor ya. Allah seni kahretmesin. Dolar böbreğini akciğerine. Yazık günah. Ay yerdeki hayvanlara bak. Bildiğin spagetti yer gibi yiyor ya. Ay onu da yiyecek. Kaçırtmıyor da bir tane bile. Ne cimri anam. Şuraya bak bak bak. Gırtlağa bak. Allah seni kahretmesin. Yedi yedi, o hepsini yiyecek herhalde, bu bitmiyor. Ne mi? Ay yazık ya. Çiğ çiğ be. Yok bu beni rahatlatmıyor. O hayvanın yaşadığı zulmü düşünüyorum yine. Çiğ çiğ hiç mi kusasınız gelmiyor, ben anlamadım. Bir de şapırdata şapırdata yiyorlar ya. Ve farkındaysanız kendilerinden geçiyorlar. Bugüne kadar yaşadım gördünüz. Yemin ediyorum yemek yerken hiç şöyle olmadım bak. Vallahi olmadım ya. Ruhlarını teslim ediyorlar. Ne için? Çiğ ahtapot için. Heh, bak bu da bulmuş küçük küçük ahtapotları. Yavruları bulmuş daha, ceninleri. Yazık günah. Kız bıraksaydınız 2 gram yaşasaydı hayvanlar. Ne o? Jöle mi? Ahtapotun arkasından da jöle o kadar güzel gider ki. O ne? O ne? O ne be? Yo.
Hadi be! Senin Allah cezanı vermesin senin. Bir de kafa sallıyor, onaylıyor. Nereyini, o neyini onaylıyorsun? Ne onaylanacak neyi var ki onun? Ahtapotun arkasından jöle nedir anlamadım ki ben onu. Ah kurban olsunlar, sana mı yedireceğim? Ha yok, yanındaki yiyecek herhalde. Evet yiyor. Bak çocuğun bakışa baksana, bak bak. Kız kıyamam çocuğa, bir versene göz hakkı. Çocuk bak kendi alıyor, gitti aldı brokoli. Vermiyor da çocuğa. Bak kıyamam, aç aç gibi bakıyor. Bak çocuğun bakışa bak. Çocuğun bakışından senin Allah senin Allah anne misin sen? Bak bak. Canını çektiriyor da çocuğa, kendi yiyor orada. Yemeyecek diye sevindim ama böyle bakınca da çocuk böyle aç gibi bakıyor. İnsan üzülmüyor da değil. Oradan iki ahtapot bacağı <laughs> falan diyesim geliyor. Allah'ım ne cümlelere kaldık ya. Evet arkadaşlar, ablamız 850 metre uzunluğunda bir şey yiyor. Ne yediğini anlamadım ama içi de pek bir çirkin. Midesizlik bu ya. Kız bu yemeklerin şekli şema bir benim mi gözüme kötü geliyor? Allah kahretmesin. O ne ya? Kız ne yiyorsun o? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ye ye bitmedi ona. O da ne uzun bir şeymiş. Ne bu bunun yediği ya? Ağzı küçücük bak, küçücük o ağız. O koskoca şeyin sen nasıl açıyorsun o ağzı? Bunların nasıl ağzının yanları tahriş olmuyor? Dünyaları yedi ya. Her şeyi yedi. Ye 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 ye. Ye yutuyor da hemen. Anlamadım ya. O geçiş anını anlamadım. Midenin hazmetme gücünü, potansiyelini çözemiyorum ya. Heh, olmazsa olmazımız. Ben de merak ediyordum. Şu tövbe estağfurullah ya. Yemeğin tipine bak. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin seni. Suratlarına bak, şu surata bak. Ben de ama merak ediyordum. Nerede kaldı bu diye. İki şak şak. Allah kahretmesin. İnsanın bu videoları izlediğinde deniz hayvanlarının adına çok üzülüyor insan. İçi parçalanıyor. Doğada her şeyi yemek için kafalarını kodlamışlar. Pet şişe girip onu da yer. Vallahi yer. Onun için şaşırmamak lazım. Ama bunları artık izlediğimde benim gerçekten midemin bulanmaması lazım. Cidden artık dayanamıyorum ya. İnsan hani alışması gerekiyor. Ben alışamıyorum ya. Geldim sonuna. Tamam. Canınızı sıkmayın. Yeni video en yakın zamanda gelecek. Ama yeni video bir an önce gelsin Aslı diyorsan like ve yorum atmayı, en önemlisi kanala abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.